Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir yakınımın mevlidine gideceğiz. Kendisi kaç yıl oldu hesaplamadım. Ölmüştü. Onun mevlidine gideceğiz. Kombinimi çekemedim böyle. Babam gelecek. Ondan dolayı biraz acele etmeliyim. Ben namazımı kılınca dışarıya çıkınca size göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Şimdi arkadaşlar dışarı çıktık. Geçiş yapamadım, üzgünüm. Şimdi çıktık. Babam askeriyenin oradaymış. Gelecek. Biz bineceğiz. Gelene kadar da bankta oturacağız biz. Saçımı da böyle yapmaya karar verdim. Açık gidecektim de sonra vazgeçtim. Makyaj yapacaktım. Yapamadım. Çantamı aldım. Parfümümü de falan da aldım. Tek tarak almayı unuttum. Artık o da... Şimdi dur bakayım. Çantamda bir ara ben kendim yaptım. Cisu şeyim vardı. Onu taşıyordum. Herkes bana dik dik bakıyor. Ona sinir oldum. Şimdi şu kapıyı örteceğim ve dışarı bakacağım. Bakmaya çalışacağım ya. Yok. Yok, daha gelmemişler. Normalde gelmeyecektim. Sonra gelmeye karar verdim. Çünkü erkek kuzenlerim olacak. Büyükler olmaz %100. Küçük kuzenim olur. Üç kardeşler onlar. Halamla toplanacağız. Bir anda ad veriyordum. Yukarı çıktığımızda tek başımayken garip bir araba gördüm. Annemle ablam da. Arkadaşlar şimdi size kedileri göstermeye çalışacağım. Nerede? Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Rahat ilerliyoruz. Şimdi annemlerin gelmesini bekliyorum ve bir daha bir arabaya bakalım. Durun bir kontrol. Bazen ikide bir duruyor. Ondan dolayı. Şimdi de bekliyorum da. Bakayım. <gasps> Orada. Şimdi yanına ilerleyeceğim de. Gelsinler, ilerliyor. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Onu gördüm, yanına gidiyorum. Şimdi arkadaşlar ben oraya gidince tekrar kamerayı açarım. Bay bay. Arkadaşlar şimdi geldik. Size hemen tabletimizi göstereyim böyle. Şimdi tabletimizi göstereyim. Dur, nasıl çıkıyorduk? Şu eve basıyorduk. Böyle. Böyle kaydırıyoruz.
Öne oturmak
Şimdi arkadaşlar son ben size buraları gösteriyordum. Böyle. Böyle. Böyle oluyor. Şimdi sonra gidince ben size çekmeye devam edeceğim. Bay bay. Şimdi arkadaşlar geldik. Dur, kontrol açılmış. Şimdi arkadaşlar geldik. İçeri gireceğiz. Heyecanlıyım.
Hayır, dışarıdaki onu. Şimdi arkadaşlar böyle binayı gözüküyor mudur? Şöyle göstereyim. Şöyle binaya geldik. Şöyle. Arkadaşlar birisi ailesini göstermemek için çaba sarf ediyor yani. Onunki. Allah Allah, kuzenlerin araba.
Yani.
Şimdi ilerliyoruz. Siz önden geçin. Ben arkadan geçeceğim.
Araba çıkıyor oradan. Araba çıkıyor. Araba çıkıyor.
Ya duydum. Şimdi ilerliyoruz. İlerliyoruz. Şöyle gölgeye geçeyim daha net çekerim. Şimdi yukarı çıkacağız. Şeyin şifresini falan her şeyini biliyorum. İlerleyeceğim. Evet. Şimdi ilerliyorum. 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 İlerlem. İlerlem. Koş. Koştuk. Açılırsa güzel olacak. Şöyle hemen boy çekimi. Hemen şöyle girelim. 1, 2, 3, 4. İlerliyoruz. İlerliyoruz. İlerliyorum.
Koltuk terletiyor dedi ya.
İlerliyorum. Şimdi arkadaşlar ben geleceğim tekrar. Şimdi kapatıyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Evlerine geldik. Buradayız. Aşırı üst kattayız. Çok garip hissediyorum. Ondan dolayı. Şimdi yemek falan yiyeceğiz. Daha kimse gelmemiş. İlk gelen biziz. Bakayım. Bozuldu mu? Oh. İlk gelen biziz. Ondan dolayı heyecanlıyım. İlk gelen nasıl biz oluyoruz hala anlamıyorum. Zaten ilk videomuzda bahsetmiştim. İlk tabii ki. Biz yaz. Bir şey fark ettim kamerada. Oha. <laughs> Şimdi bir de kameradan boy alayım. Şöyle kapatım. Bu da. Şimdi arkadaşlar çorba içeceğim. Sonra tekrar gelirim. Bay bay. Şimdi arkadaşlar kuzenlerim geldi. Ben yemek çok yiyemedim. Şimdilik bu videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.